Sönmez bu şafaklarda üzen Al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten En son ocak O benim milletimin yıldızıdır Parlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çehrini Ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal Hakkıdır Hak katapan Milletimin istiklal Ben Ezelden beridir Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiz sel gibiyim benim çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginleri sığmam, taşarım. Garbına farkını sarmışsa, Çelik zöhlü duvar, Beni haddim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma. Sakın, siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana ettiği günler hakkın kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı! Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. İncitme yazık tıratanı verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğrun olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki... Şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder var satışım her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırır ruhimi cerret gibi yerden naşım o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen ne şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın. Hepsi helal. Ebediyen sana yok. ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayram.